Merhaba çocuklar, matematik videolarına devam. Konumuz tek sayı, çift sayı. Ee, çift sayı neydi? ikiye tam olarak kalansız bölünebilen sayılardı. Bunlar neler? İşte sıfır, iki, dört, altı yazalım şöyle. sıfır, iki, dört, altı, sekiz ve bununla biten e, tüm sayılar çift sayıydı. Yani ikiye bölündüğünde kalansız bir şekilde tam olarak bölünebiliyordu. Görelim. Ee, seksen altı sayısını ikiye bölelim. sekizde iki dört kere. dört kere iki sekiz. Çıkardık sıfır. altı aşağı düştü. altıda iki üç kere. üç kere iki altı çıkardık. sıfır. Bölüm kırk üç. Gördüğünüz gibi kalansız olarak ikiye bölündü seksen altı sayısı. Tam olarak ikiye bölündü. Bu yüzden seksen altı sayısı çift sayıdır. Zaten hangi sayıların çift olduğunu da yine şu şekilde söylüyoruz. sıfır, iki, dört, altı, sekiz çift sayıdır ve bunlarla biten, sonu bunlarla biten tüm sayılar çift sayıdır. yüz yirmi sonu sıfırla bitmiş çift sayı. doksan altı sonu altı ile bitmiş çift sayı. beş yüz yetmiş dört sonu dört ile bitmiş çift sayı gibi. Şimdi gelelim tek sayılara. Tek sayılarda bunun tam tersi, ikiye tam olarak bölünemeyen, kalanlı bölünen sayılarımızda tek sayılar diyoruz bunlara da. Neler bunlar? bir, üç, beş, yedi, dokuz ve bunlarla biten bütün sayılar tek sayılar. Bu sayıları ikiye böldüğümüzde tam olarak bölünemediğini, kalan olduğunu göreceğiz. Örnek yapalım. yüz yirmi dokuz sayısını ikiye bölelim. on ikide iki altı kere, altı kere iki on iki, çıkardık sıfır sıfır, dokuz aşağı düştü. dokuzda iki dört kere, dört kere iki sekiz. Gördüğünüz gibi bölüm altmış dört ama tam olarak bölünmedi. Kalanlı bölündü. Kalan var, bir var burada. Ee, gördüğümüz gibi tek sayılar ikiye bölündüğünde tam bölünmezler. Tekrar söyleyelim. bir, üç, beş, yedi, dokuz ve bunlarla biten, e, tüm sayılar tek sayılardır dedik. E, tek sayı ve çift sayının ayrımını bu şekilde yaptıktan sonra, e, kitaplarımızda da karşımıza çıkan ve daha önce de basamak konusunda işlediğimiz işte en küçük iki basamaklı sayı, değil mi? En küçük iki basamaklı.
Biz buna ne demiştik? En küçük iki basamaklı sayıya on demiştik. Şimdi çift sayı tek sayı konusuyla da birleştirdiğimizde bazen şu şekilde de çıkabiliyor sorular karşımıza. En büyük iki basamaklı, en küçük iki basamaklı çift sayı nedir? Evet, en küçük iki basamaklı sayı on. Aynı zamanda en küçük iki basamaklı çift sayıdır da görüyoruz. Çünkü e, birler basamağında sıfır var. Fakat sana en küçük iki basamaklı tek sayıyı sorsaydı on olamayacak o zaman. O zaman mecburen on bir diyecektik. Çünkü e, birler basamağında T bir, üç, beş, yedi, dokuz sayılarından, rakamlarından herhangi birini barındırması gerekecekti. Yine diyelim bu sefer tam tersi en büyük iki basamaklı çift sayımız bizim neydi? En büyük iki basamaklı çift sayımız, e, en büyük iki basamaklı sayımız doksan dokuzdu. Şimdi bunu neden buraya yerleştirdiğimi herhalde fark ettiniz. En büyük iki basamaklı sayı doksan dokuzdur, evet. Ama aynı zamanda doksan dokuz en büyük iki basamaklı tek sayıdır. Bu yüzden bunu buraya aldım. En büyük iki basamaklı çift sayıyı bize sorarsa eğer bu dokuzu mecburen sekiz yapacağım. Çünkü sonu sıfır, iki, dört, altı, sekiz ile biten sayılar benim için çift sayıdır. Yine devam edelim örneklemelere. Ee, en küçük, bu sefer üç basamaklı sayı için biz ne demiştik? yüz demiştik. En küçük üç basamaklı sayı için. Nereye yerleştireyim? Çift mi tek mi yüz? Evet, hemen birler basamağına bakıyorum. sıfır olduğuna göre çift sayıdır. Demek ki en küçük, şunu güzel yazalım çocuklar, kafanız karışmasın. En küçük üç basamaklı sayı olan yüz aynı zamanda en küçük üç basamaklı çift sayıdır da diyebiliriz. Peki en küçük üç basamaklı tek sayıyı ele geç-, e, elde etmek istersem birler basamağındaki çift olan sıfır yerine bir tek sayı koyarım, bir koyarım. Böylece de yüz bir sayısı en küçük üç basamaklı tek sayı olarak karşıma çıkar. Ee, devam edelim. Bu sefer en büyüğünü yapalım. En büyük üç basamaklı sayı. En büyük üç basamaklı sayıya biz ne demiştik? dokuz yüz doksan dokuz demiştik. dokuz yüz doksan dokuz. Evet, hemen birler basamağına baktınız. dokuz var. O zaman tek sayıdır. Demek ki en büyük üç basamaklı sayı olan dokuz yüz doksan dokuz aynı zamanda en büyük üç basamaklı tek sayıymış. Peki en büyük üç basamaklı çift sayıyı yazmak istersek bu birler basamağındaki dokuzu sekize çevirmemiz yeterlidir. dokuz yüz doksan sekiz. Yine devam edelim. En küçük Dört basamaklı sayımızı da yapalım. En küçük dört basamaklı sayıyı biz bin demiştik. Binden küçük dört basamaklı bir sayı olamaz. Nereye yazalım onu? Birler basamağında sıfır var. Evet. Çift sayı olarak yazdık. Demek ki en küçük dört basamaklı sayı olan bin aynı zamanda en küçük dört basamaklı çift sayıdır. Peki en küçük dört basamaklı tek sayıyı elde etmek istersem o zaman da birler basamağına sıfır yerine bir yazarak bin bir sayısını elde etmiş olabilirim. En küçük dört basamaklı tek sayı bin bir olarak karşıma çıkar. En büyük dört basamaklı sayıya biz ne demiştik? dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz demiştik. Sonu birler basamağı dokuz olduğu için evet tek sayıya yazacağım. Yani en büyük dört basamaklı sayı olan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz aynı zamanda en büyük dört basamaklı tek sayıdır da. Çift sayı yapmak istersem evet birler basamağındaki dokuzu sekize indiririm. En büyük dört basamaklı çift sayım da dokuz bin dokuz yüz doksan sekizdir. Çocuklar, tek sayı çift sayısı, çift sayı konusu bu şekilde anlatıldı. Ee, öbür videoda yuvarlamalara, en yakın onluğa ve yüzlüğe yuvarlamalara bakacağız. Videoları paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.